Şimdi gelelim Güllü olayına. Güllü olayında tabii olay su götürmez bir gerçeğe dönüşüyor ve gittikçe yeni mesajlar ortaya çıkıyor, yeni ses kayıtları ortaya çıkıyor. Bazıları yasa dışı olduğu için o ses kayıtlarını buradan direkt yayınlamayacağım ama çözümlerini vereceğim. Ee, şimdi sevgilisine gönderdiği bir mesajla günaydın oluşuyor. Aslında Sabah gazetesi ulaşıyor e, ve anneme ne yapacağımı biliyorum tarzına bir açıklama. Yani artık Tuğyan'dan beklenir mi bunlar diye böyle şaşırmıyoruz. Daha kötü ne olabilir diyoruz ama Tuğyan'la ilgili daha kötü haberler çıkmaya da devam ediyor. Yani daha kötü ne olabilir? Bu da oluyor. Daha kötü ne olabilir? Yani sorduğumuz soruyu kursağımızda bırakan bir e, canlı Tuğyan Ülkem Gülter. Yani ya bir insan annesine ne kadar kötü davranabilir ki sorusuna bir bakıyoruz, karşımızda yeni bir sorunsalla çıkıyoruz. İşte burada arabesk müziğin usta ismi Güllü'nün ölümüyle ilgili kritik yeni gelişmeler oldu. E, Tuğyan Ülkem Gülter'in üvey annesiyle yaptığı e, konuşmayı sevgilisi Kervan'a ilettiği ortaya çıktı. Tuğyan'ın mesajlarda anneme ne yapacağımı biliyorum e, tarzında bir açıklaması olduğu e, gündeme bomba gibi düştü. Güllü'nün kızı Tuğyan Mügel Gülter'in sistematik olarak annesiyle tartıştığı her kavgayı kayıt altına alarak sevgilisi Kervan'a gönderdiği haberi günlerdir tartışılıyor. Dün akşam bunu da konuştuk. Dedik ya bunlar kriminal aileye dönmüş. Her konuşmalarına, her kavgalarına ses kaydı almışlar, görüntü kaydı almışlar. Herkeste bir ses kaydı furyası var. Yani herkeste. Arkadaş arkadaşa güvenmiyor, anne kıza güvenmiyor, kız anneye güvenmiyor, abi kardeşe güvenmiyor, komşu komşuya güvenmiyor. Arka, ne bileyim komşunun arkadaşı gelip onlara güvenmiyor. Böyle çok garip bir kriminal bir ağ kurulmuş. Utanç verici ve bir aile ne kadar güvensiz olabilir birbirine, ne kadar kötü davranabilirin de net bir göstergesi olarak Güllü'nün ailesi karşımızda. İşte burada utanılacak şeyleri normalleştirme sürecindeyiz de yani maalesef bunların hepsi utanılacak şeyler ama normalmiş gibi devam ediyoruz. Bakalım. Neymiş efendim haberde Tuğyan'ın annesine seni hazmedemiyorum, seni kıskanıyorum ifadeleri dikkat çekmişti. Dün ekrana getirmiştik hepsini. Tek tek de konuşmuştuk. Ortaya çıkan yeni bir ses kaydında ise Güllü'nün çocuklarının annelerinin mail şifrelerini değiştirmeye çalıştıklarını görülmüştü. Yani mail şifresini hızlıca değiştirelim, işte bunu da Tuğberk ve nişanlısının da beraber yaptığı konuşuluyordu. Tabii bunlar ortaya çıkınca bu mail şifresini değiştirelim, şunu değiştirelim, bunu değiştirelim diye ilk akla gelen bunlar işte eve gidip kasadaki eşyaları alalım falan, bu tür şeyler ilk aklarına geliyor bunların. Yani şeytanın aklına gelmeyecek şeyler hep bunların aklından çıkmamış. Bunların aklının birinci maddesi olarak karşımıza çıkıyor ama işte bu süreçte de karşımızda bu olay, Tuğberk'in açıklaması işte tam da bu olaylarla ilgili arkadaşlar. Tuğberk neden bu açıklamayı yaptı? Kara, kö- kara kaşı kara gözü için değil, kendini koruma altına almak için. Gelelim. Çünkü Tuğberk'in ses kayıtları da birbirinden infial yaratacak şeyler.
Ee, şöyle üvey annesi Nilüfer ile telefonda konuşan Tuğyan'ın konuşmaları sevgilisi Kervan'a ilettiği ortaya çıktı. Konuşmanın ekran görüntüsünü alarak sevgilisi Kervan'a bıktım annem ve babamın Allah belasını versin diyerek mesaj gönderen Tuğyan, annem çok yalancı bir kadın, bizi kandırmış bu zamana kadar, ben bunlarla görüşmek istemiyorum, beni katil edecekler, ben yarın anneme ne yapacağımı biliyorum ifadelerini kullandı. WhatsApp yazışmalarında üvey annesi Nilüfer'in kendisine anlattıklarını sevgilisine ileten Tuğyan'ın şu sözleri dikkat çekiyor. Bana olayları, bana olayları çok farklı anlattı ama olaylar o kadar farklıymış ki kadın her şeyi doğru dürüst anlatıyor bana. Sen küçüktün, baban seni görmeye gelirdi, sen babanın ayaklarına yapışırdın, annen zorla seni alırdı diyor. Annem de diyor ki asla babam benim kapıma gelip seni görmek istemedi. Seni hep reddetti diyor. Mesajların devamında Tuğyan'ın şu sözleri yer alıyor. Neden geçmişi yalan anlatıyor? Yani önce babama düşman ediyor, sonra babamı sevdirmeye çalışıyor. Kadın diyor ki baban bir annene gider, bir bana gelirdi. Annen yuvamı yıktı, beddua ettim o yüzden yuvası olmadı. Seni anneannene çöp gibi attı diyor. E, doğru söylüyor, yalan değil. Yazışmalar soruşturma dosyasında kendisini buldu. Yani kadın Tuğyan annesinden nefret etmek için, annesinin başına bela olmak için elinden geleni yapmış. Gördüğümüz bu. Bu mesajlarda bunu görüyoruz. Diyor ki ya diyor biz diyor annem için bir sürü bahane bulayım diyor. Bu bahaneleri vereyim diyor. Yani sen ya gitmiş üvey anasıyla konuşmuş, üvey anasından bilgiler almış ve annesine kendine hep düşman olarak doldurmuş. Bakın buradaki hikayelere neymiş? Babası aslında çok iyi bir insanmış ama o doldurmuş falan. Kadın ne demiş? Babam bir bana annene giderdi, bir bana gelirdi, annen yuvamı yıktı. Ya kardeşim iki, iki yani birimiz metres kalsaydık bunu normal kabul ediyor bu kız. Annen gururluymuş. Ayrılmış kardeşim. Yani neyse bu olayda diyor ki seni anneannene çöp gibi attı. Üvey anasına bile inanmış bak. Annesine gözü o kadar kararmış ki. Gözü o kadar kararmış ki üvey annesine bile güvenmiş. Annesinden nefret etmek istemiş. Üvey annesi ne söylemişse bunları doğru kabul etmiş. Üvey anne Nilüfer'in söylediklerini ve bunları kervana göndermiş. Nefret etmek için bahaneler aramış. Ve düşmanımın düşmanı dostumdur demiş. Anne onun için bir düşman. Peki buradan kervanın bundan haberi var. Kervanın bu skandallardan, bu saçma sözlerden haberi var.